Bugün Minecraft videomuza hoş geldiniz. Minecraft videomuzda ev yapacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Ve akşam olunca zombilerle savaşacağız. Ve akşam hemen olmuş arkadaşlar. Oyunu oynamadan akşam olmuş ve yataklı bir ev buluyoruz. Hemen uyuyacağız ve sabah olacak. Aslında yiyecek olmuş bu evde. Almayacağım arkadaşlar. Almayacağım, sadece ihtiyacım olana kadar. İki tane patates aldım. Onu da şu anda yiyeceğim arkadaşlar. Yiyeceğim ama aç da değilmişim arkadaşlar. Şu yatağa uyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ve beğenilerimi, like'larınızı görmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, yatağı aldım çünkü bana da gerek yatak arkadaşlar. Köylüler daha yaptım. O bak, köylülerin hayvanları bile var. Biz de yakında hayvan yapacağız arkadaşlar yani. Hiç sıkıntı olmasın. Hayvanlarımız olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Zombi dışarı çıkmış ağacın altına ama köylü hiçbir şey yapmıyor. Ben buna kalamam. Sen yanacaksın. Bak bak bak. Bak bak, köylüye gidiyor. Bak köylüye gidiyor. Köylü hiçbir şey yapmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne çıktı? Kabuk çıktı. Alalım arkadaşlar. Zombi eti çıktı ama hiçbir gereği yoktu da zombi etinin. Bu ağacı kesiyorum köylüler, kusura bakmayın. Arkadaşlar, kanalımı yeni açtım ve ilk videom. Demin de söyledim, bir daha hatırlatmak isterim. Arkadaşlar ilk videom ve söyleyemedim de ilk videom. İnşallah o güzel yorumlarınızla, güzel beğenilerinizi alta bırakmanızı istiyorum arkadaşlar. İlk defa bu oyunu oynuyorum. Yani ilk defa bu oyunu telefonda oynuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda köylüler köyde. Ama hasatlarını neden çıkarmamış? Aha bakın görüyorsunuz. Demin ki öldüğümüz yerde burasıymıştı. Kendimize bir ev yapmıştık galiba. Yani temelini atmıştım. Küçük bir temel atmıştım şurada bir yerlere, bulabilirsem onu. Üstünü tamamlayacağım arkadaşlar ama galiba görükmüyor ve yok. Olsun, biz yeniden temel atarız evimize. Arkadaşlar bu oyuna başladım ve siz eğer ki yorumları güzel beğenilerini atarlarsanız güzel bir oyun ve araba oyunu, silah oyunu, PUBG'dir, MUBG'dir hepsini çekeceğim arkadaşlar sizler için. Golemi demin sinirlendirmiştim. Arkadaşlar aslında ev yapacaktım da size. Yani ev yapmak için odun toplamak lazım. Hiçbir baltamız, hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Onun için ilk önce zırh kuşanacağız. Arkadaşlar böyle önce masamızı yapıyoruz. Biliyorsunuz Minecraft tutkunuysanız. Ama artık Minecraft'ı... Evet arkadaşlar.
Şöyle çubuğumuz varmış zaten arkadaşlar. Şöyle baltamızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle baltamızı yaptık arkadaşlar. Kılıcımız var zaten. Hemen odunları kesmeye başlıyoruz. Arkadaşlar odun kesmek sıkıcı bir şey geliyordur ama ilk bu oyuna başladığınızda yapacağımız tek şey odun kesmek olacak. Şansımız yaver gitti ve köye çıktı ama köyden ben köylülerin evine otlanmadım. Köylerden bir şey almadım. O yatağı aldım ama yatağı geri bırakacağım arkadaşlar. Her şeyimizi kendimiz yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar yine hatırlatıyorum. İlk videom. Arkadaşlar, gençler. Aslında ben YouTube'u hiç sevmezdim ya. Hiç YouTube'la kardeşim çok ilgilenirdi. Ben hiç sevmezdim. Şu anda yaşımı da belirteceğim size. Ben 17 yaşındayım. İlk videom ve ilk YouTube'da bir video paylaşacağım ve ilk kanalımı açtım arkadaşlar. Beğenileriniz ve YouTube'daki videolarımız güzel gelirse bakın arkadaşlar, görüyor musunuz bunu? Çakalı görüyor musunuz arkadaşlar? Çakalı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bunların burada bir şeyi var arkadaşlar. Orayı patlatacağım arkadaşlar. Hem de o zamana gelişmek. Görüyorsunuz ya, böyle bir şey olur mu ya? Öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar oyunda iyi oynadığım için hiç beceremiyorum.